Ve belediyeden de yanlış anlamadıysam yedi tane merkezde saha yapma protokolü yapıldı. Bu bizden açık. Size de söylüyorum. Merkezde idman yapabileceğimiz işte bir halı sahada büyüklüğünde olabilir. Ne kadar büyüklükte olursa olsun. İdman çocukların oynayabileceği alanlar bulduğunuz zaman bize gelin kardeşim, biz bu sahaları yaptıracağız. Onun sözünü biz aldık. Bir başka konu, gene başkanımın söylediği gibi. Bura amatör. Para yok. Arkadaşlar veren de siz, alan da siz. Vermeyelim diyoruz. E, veren siz. Veren siz. Ama çok doğru bir şey var. Bu para olayını hoyratça yapanların birçok kulübü kapandı. Birçok kulüp kapandı arkadaşlar. Ancak altyapıya önem vererek altyapıdan yetişen oyuncularla devam eden birçok kulübümüz yıllardan beri o geleneğiyle beraber yaşıyor. Mesele bir tek A takım değildi. Mesele bir tek A takımda şampiyon olmak değildi. Mesele az önce başkanımın da ifade ettiği gibi bu gençlerimizi bıraktığımız zaman bu gençlerimizin ne olacağıdır. Bizim asıl kutsal görev olarak ben yıllarca televizyonda da program yaptım, bunları söyledim. Hepiniz bana göre çok değerli ve devletin yapması gereken hadiseleri bugün toplumumuza sağlıklı bireyler kazandırma noktasında yaptığınız mücadeledir. Bunu kimse inkar edemez. İster paralı ister parasız. Biz önce altyapıdaki gençlerimize değer vereceğiz. Onlarla yola çıkacağız. Onları bir yerlere taşıyarak, bunun örnekleri çok var. Aa, hedefim var. Üçüncü lige çıkacak. Olabilir, bunu kimse de yadırgayamaz. Varsa adamın böyle bir hedefi, bu hedefinde de niye yapıyorsun diye biz ona bir haksızlık yapamayız. Ama parası olmayıp da altyapılan gelen takımlarımızdaki idarecilerimizi de burada göz ardı edip bunları da mağdur etmememiz lazım. Şimdi doğru diyorlar. Eskiden idareci, ben de yirmi iki sene Bahçecikspor'un başkanlığını yaptım. İdareciler inan bana seçerdik, söz verirdik. Bu dönem değil, bir dahaki dönem. Şimdi bulamıyorsunuz. Doğru bulamıyoruz. Bulamamamızın nedeni ekonomik arkadaşlar. Ekonomik. Dolayısıyla bu ekonomiyi doğru yönlendirmek, yönetmek durumundayız. Aktarma noktasındaki Sorulardaki de arkadaşlar bakın burada bu aktarmalardaki A S K F'nin hiçbir dahili yok arkadaşlar. Bunu tamamen Futbol Federasyonu'nun aldığı kararlar. Yani biz almıyoruz. Biz almıyoruz deme şansımız yok çünkü lisansı o yapmıyor. Bu ücretler çok mu? Çok. Hatta az önce söyledi. Serbest adam. Adam veriyor altı yüz bin lira, üç yüz kulübüne, üç yüz federasyona yatırmak durumundasın. Doğru. Var. Ama Futbol Federasyonu'nda da yeni bir yapılaşma var. İnanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde, çünkü bu Futbol Federasyonu Bal Ligi'ne tarihinde olmayan yardımlar yaptı. Ve o yardımlarla beraber bugün deplasman masraflarını karşılıyor. Geçmişte bu yoktu. Amatörlere de çok sıcak bakıyor. Bu kitapçık daha önce hazırlandığından dolayı belki gözden kaçmış olabilir. Yenidir, kolay bir şey değildir. Yeni bir sistemi oturtmak, yeni kararlar alabilmek için önce sistemi oturtmak lazım. Ben inanıyorum ki bu Futbol Federasyonumuzda bunları önümüzdeki dönemlerde değerlendirip bunlara gerekli çözümü bulacak arkadaşlar. Ve gelen arkadaşlarımızın toplantı odası, içerideki odaların tavanı çöktü. Biz Trabzonspor'da kime yaptırabiliriz? yedi yüz elli sekiz yüz bin liralık bir rakam dedi. yedi yüz elli metre bir alanın çatısı. Biz Trabzonspor'a gittik. Böyle bir bu binada arkadaşlar TUFAD var, saha komiserleri var, hakemler var, A S K F var. Bu bina sadece idarecilerin kullandığı değil, bütün taban birliklerinin kullanıldığı bir bina. Gittik, sağ olsun tereddütsüz çatımızı yaptırdılar. Gittik kulüplerimize ne yapabiliriz dedik. Asbelkader aldı, Trabzonspor'umuz malzeme verdi, top verdi. Kimisi beğenir, kimisi beğenmez. Ama arkadaşlar biz ilk defa aldık. Daha önce almadık. İlk defa bu yönetim kurulu bize böyle sıcak bakıyor. İlk defa bu yönetim kurulu biz talep ettiğimiz her şeyi verdi. Dedik ki Sayın Başkanım, biz amatörler olarak uzun yıllar önce bu müsabakalardan ücret alıyorduk. Yaşımız ortaya çıkmasın. En son kulüp başına yüz lira almıştık biz Trabzonspor maçından. Biletlerden kesilen amatör payı olarak. Şimdi bırak ücreti, biz ücretsiz de maça gidiyorduk. Başkanım bari şu kulüplerimize ücretsiz maça gitme noktasında katkı verin. Size samimi söyleyeyim, saniye tutmadı, talimat verdi, tamam dedi. Dedim başkanım, bizim A S K F sahamızda kimse top oynamak istemiyor.
Bu sahanın zemini yapılması lazım. Çünkü olmazsa olmazımız. Orada yirmi tane takım idman yapıyor. Maç yapıyor. Gece yapıyor. Sabah dokuzdan akşam on dokuza kadar, yirmiye kadar. İnan bana, samimi söylüyorum. Hemen balkon, bizi ziyaretinde balkona çıktı. Çıkarttık sahayı göstermek adına. Hemen talimat verdi. Pazartesinden itibaren yapın. Sahamızın zeminini yaptırma noktasında karar verdi. Arkadaşlar ışıklandırma hakeza öyle. Birçok arkadaşımız orada müsabaka oynayan arkadaşlarımız. İşte Yalçın burada, ee, özellikle söylüyorum. Yener burada, Hakan burada. Diğer orada müsabaka oynayan. Başkanım bu ışıklandırmada müsabaka oynanmıyor. Karanlıkta kalınıyor. Işıklandırmamızı yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar yaklaşık takriben on on dört milyon maliyeti olan bir yapılanma. Yetmedi. Biz kendisine dedik ki başkanım işte bizim sahalarımız bize kendisini söylediğini söylüyor. Siz bana alan bulun, semt sahaları konusunda yaptırması bana ait dedi. Bulun, ben de onun sözünü size veriyorum işte. Şimdi bizi eleştiren arkadaşlara şunu soruyorum. Niye Ertuğrul Doğan'a destek veriyorsunuz? Ben sizin adınıza destek veriyorum. Hiç kimse, hiç kimse ben kendi adıma bugüne kadar hiç kimseden bir şey istemedim. Şahsım adına. Ben ne istemişsem kulüplerimin adına istedim. Bundan sonra da isteyeceğim. İşte bunları yaptığı için. Bunlar az diyor. Bunlar yeterli değil diyor. Biz yine yapacağız diyor. Ben bunları yeterli görmüyorum. Bizim aslı görevimiz bu amatörleri. Altyapı, Trabzonspor'un altyapısı amatörler olacak dedi. Diyor. Biz amatörlere daha çok katkı vereceğiz diyor. İşte biz bundan dolayı Ertuğrul Doğan diyoruz. Evet, onun ötesinde bizim yönetim kurulumuzdan bir arkadaşımız mevcut yönetim kurulunda var. Biz, biz Ertuğrul Doğan'a destek verdiğimiz zaman arkadaşlar hiç